Evet değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bitcoin'de büyük film yeni başlıyor şeklinde bir başlık attık. Tabii bunu söylerken bir takım gerekçelerimiz var. Fiyat çok kritik bir direnç alanına geldi. Muhtemelen şahsi fikrimi soracak olursanız bu direnç alanını kıracak. Ama yine de tabii ki bu tarz kritik direnç alanlarından özellikle geri dönüşlerde daha sıkıntılı süreçler olur. Yani fiyatın düşmesi anlamında daha sert düşüşler görülür. Birazdan bunları değerlendireceğiz. Çok kritik bir dirençteyiz dediğim gibi. Hatta şöyle bir ekranı vereyim, başlayalım direkt olarak. Şöyle bir hemen ekranı sizlerle paylaşayım. Şöyle bir alayım. Evet. Evet, şöyle bir ekranı verdikten sonra dediğim gibi çok kritik bir direnç alanı. Hatta şöyle günlük tablodan bakacak olursak bakın şöyle biraz momentum kısmını kısalım. Bakın en son arkadaşlar Temmuz ayının ortalarında ulaşıp da geri döndüğümüz bir direnç alanı burası. 68.000 dolar bölgesi. Fiyatın bu 68.000 dolar bölgesinin üzerinde kapatmasına ihtiyacımız var. Dediğim gibi şahsi fikrimi soracak olursanız eğer bence fiyat bu bölgeyi kırıp geçecek ve yükselişini sürdürecek. Yeni all time high'lar görmemiz oldukça muhtemel. Çünkü nedenini soracak olursanız hatırlayacağınız üzere size daha önce ifade ettiğim, yani daha önce yaptığımız canlı yayınlarda ifade ettiğim gibi 2 günlük ve 3 günlük tablolarda para akışımız negatifteydi. Bunların yeniden pozitife geçmesiyle birlikte fiyatın yeni bir all time high yapabileceğini sizlere ifade etmiştim ve bakın görmüş olduğunuz gibi hem 3 günlükte hem de 2 günlükte para akışımız pozitife geçti. Tamam, 2 günlük henüz daha yarın gece onaylanacak ama 3 günlükteki para akışının pozitife geçişi bu gece itibariyle onaylanmış olacak. Yani bu gece böyle çok sürpriz, şok bir düşüş görmezsek 66 binlerin altına doğru, hatta 65 binlerin belki altına doğru bir düşüş görmezsek bu gece 3 günlükteki görüntüde para akışımız pozitife geçecek ve uzun bir aranın ardından aslında baktığınız zaman Ağustos ayından bu yana para akışımız tekrar pozitife geçmiş olacak ve bu şekilde kaldığımız yerden yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi çok kritik direnç alanlarındayız. Asıl film şimdi başlıyor şeklinde bir başlık attık. Buna benzer bir başlık. Çünkü dediğim gibi bu tarz kritik direnç alanlarından fiyat geriye sekecek olursa düşüşler daha sert olur. Öncelikle bunun uyarısını şimdiden belirteyim. 68.200'ün üzerinde günlük kapanışlara ihtiyacımız var. Burada şu anda herhangi bir problem gözükmüyor direnç alanında olmamız haricinde. O yüzden şu anda eğer şimdiye kadar almadıysanız alım yapmanızı önermem. Yani 68.200'ün üzerindeki günlük kapanışlarla birlikte eğer nakitteyseniz alım yapabilirsiniz. Onun haricinde fiyat şu anda çok alım yapmak için müsait değil. Hatta bu çok riskli bir hamle olacak söyleyeceğim şey ama riski eğer seviyorsanız 68.200'ün üzerindeki günlük kapanışlarla birlikte kapatmak koşuluyla şu anda bir short pozisyon bile oluşturabilirsiniz. Yani şu an short işleminizi alırsınız. Baktınız ki fiyat geldi 68.200'ün üzerinde kapattı. Hemen burada pozisyonunuzu kapatırsınız. Ama böyle bir short pozisyonda oluşturmak şu anda makuldür ve TP bölgesini de işte 66.000 dolarlara, hatta 63.600 dolarlara, ilk TP bölgesi 66.000, ikinci TP bölgesi 63.600, 64.000 dolar olacak şekilde bu şekilde TP alabileceğiniz bir pozisyon dahi oluşturabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani şu anda görüntüler sağlıklı. Ben direnç alanını kıracağını düşünüyorum. Ki zaten bu yüzden riskli bir işlem diyorum ama zaten bu tarz riskleri sevenler için buradan short pozisyon almak da açıkçası mantıksız olmayacaktır. Çünkü fiyat direnç alanında. Alım yapmak için bu dakikadan itibaren 68.200'ün üzerindeki günlük kapanışı beklemenizi öneririm. Çünkü tekrar tekrar belirtiyorum. Fiyat direnç alanında, direnç alanındayken alım yapılmaz arkadaşlar. Yani bu artık yani herkesin bilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ama şu anda genel gidişat güzel. Direnç alanını geçeceğini düşünüyorum. Geçince alımınızı yaparsınız. Geçmeden yapmamak lazım. Şimdi fiyatın direnç alanını geçeceği buradaki teknik görüntülerden ve benim şahsi fikirlerimden ibaret. Yani biz bu şekilde düşünüyoruz. Ya onun haricinde tabii ki fiyatlar, piyasa bizim düşündüğümüz gibi ilerlemek zorunda değil. Yarın dünyada bir şeyler değişebilir. Değiştiği için de fiyatlar bundan olumsuz etkilenip düşmeye devam edebilir. Dolayısıyla yani burada biz güzel gözüküyor, evet direnç alanını kıracak diye düşündüğümüz için şu anda alınmaz. Yani direnç alanının kesinlikle beklemeniz gerekiyor. Direnç alanı kırılmalı ve alımınızı yapacaksanız bu şekilde yapmanız lazım. Çok Tim Bey demiş ki 219 lira göndermiş. Teşekkür ederiz. Hatta 220 lira. Hocam iyi yayınlar, Euro dolar paritesine bakar mısınız? Çok terste kaldık demiş. Birazdan ilerleyen dakikalarda ona da bakarız. Desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Umarım burada anlaşmışızdır. Yani evet, görüntüler güzel ama alım yapılır mı? Şu an yapılmaz. Dirençlerin kırılmasını beklemek lazım.
Peki kısa vadeli görüntülerde nasıl gözüküyor? Arkadaşlar 4 saatlik tabloda fiyat destek alanında ancak para akışımız da negatife geçmiş. Burada çok kritik bir dönemeçten geçtiğini düşünüyorum. Özellikle 66.000 dolara kadar ben şahsen düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Bana göre 66.000 dolara kadar Bitcoin iğne atmak mukabilinde bir düşüş gerçekleştirecek. Ama 66.000 dolara kadar düşmesi, burada buraya kadar iğne atması çok fazla bir sıkıntı içermez. Ama ne zamanki sıkıntı olur? Eğer bu fiyat 66.400'ün altında 4 saatlik kapatırsa işte orada ufak bir sıkıntı olabilir kısa vadeli. Çünkü düşüş 64.900-65.000 dolarlara kadar devam edecektir. Tabii ki bununla beraber fiyatın oradan itibaren sekip yükselmesini beklemek mantıklı olacak ama şu anda destek alanında, yani şu anda burada yapılması gereken işlem kısa vadeli bakan arkadaşlarımız için long pozisyon oluşturmak, ama oluşturacağınız bu long pozisyonlar için 4 saatlikte 66.400'ün altında bir kapanışla birlikte kapatmanız gerekiyor. Yani eğer bu şekilde yapacaksanız şu anda buradan bir long pozisyon oluşturun. Hatta böyle bir kapanış gördüğünüzde short pozisyona bile dönebilirsiniz. TP bölgesine de dediğim gibi 65.000 dolara koyabilirsiniz. Fatih Bey demiş ki hocam 1-2 yayın öncesi altcoin'ler patlayacak dediniz. Olan biten hiçbir şey olmadı. Biz altcoin'ler patlayacak demedik Fatih Bey. Eğer öyle bir şey demişsek bize gösterirsiniz. Biz de sizin burada bir kaybınız varsa biz böyle söylediğimiz için karşılarız. Ama biz altcoin'ler patlıyor, alın, uçun, kaçın böyle bir şey söylemedik. Yani siz muhtemelen yanlış anlamışsınız. O yüzden de burada da zaten herhangi bir böyle bir düşüncemiz olmadığı için şu anda da yok bu arada. Yani en sonki yayınımızda biz Bitcoin dominansını incelerken altcoin'lerin lehine hiçbir görüntü olmadığından bahsettik. Hatta son birkaç yayınımızı, çünkü Bitcoin dominansı çok güçlü gözüküyordu. Dolayısıyla yani bu görüntüyle altcoin'ler patlayamaz. Yani çok uzun bir zamandır bunu konuşuyoruz. Altcoin'lerin iyi bir yükseliş gerçekleştirebilmesi için dominansın şu an itibariyle %58 hatta %57.7'lerin altına gerilemesi lazım. Ve bu hareketli ortalamalardan daima bahsediyoruz. Şu anda bunun altına gerilemediği müddetçe altcoin'lerde bir patlama beklemeyiz. Böyle bir şey de söylemeyiz. Muhtemelen siz yanlış anlamışsınız. Dediğim gibi arkadaşlar durum bu. Bitcoin'deki son gelişmeler bunlar. 4 saatlikteki görüntü bu şekilde ama kapatırsak sıkıntı olur. Haberiniz olsun. Şimdi neden saatlik tablo, yani neden 66.000 dolara kadar aslında fiyatın düşeceğini düşünüyorum. Saatlik tablodan ötürü bakın fiyat hareketli ortalamayı kaybetti ve Red Blood Diamond, yani Red Blood Diamond daha doğrusu kırmızı kan elması dediğimiz Bizim göstergemizdeki en sert satım sinyali meydana geldi ve hareketli ortalamamız griye dönüştü. Ne demek bu? Biliyorsunuz hareketli ortalamamız kendi içerisinde alım satım sinyali üretiyor. Yani griye dönüştüğünde satım sinyali, beyaza dönüştüğünde alım sinyali üretiyor. Ve bakın en son 14 Ekim'de, yani 3 gün önce beyaza dönüşmüştü. Bugünden itibaren bakın biz çok sert bir şekilde fiyatın 68.500 dolarlara kadar aslında gün içerisinde yükseldiğini gördük ve bakın tekrar maalesef buradaki görüntü griye dönüşmüş durumda ve ben en azından 66.000 dolara kadar bir iğne atılacağını neden düşünüyorum? Çünkü bakın hareketli ortalamayı yitirdik. Burası çok kuvvetli de bir destek alanıydı. 66.900 bölgesi. Şu anda buranın da altına gerilemeye hazırlandığı için Heikin Ashi mumları bazında, hatta 66.950 bölgesi. Buranın altına kapatmaya hazırlandığı için doğal olarak hareketli ortalamalar göstergelerine göre fiyatta bir hareketli ortalama kaybedilirse fiyat diğer hareketli ortalamaya doğru gidecektir. Aşağı yönlü, yukarı doğru da kırınca diğerine doğru gidecektir. Dolayısıyla şu anda burada bu bölge kaybedildiği için 66.950 bölgesi, 67.000 dolar bölgesi ortalama olarak fiyat burada bir sonraki hareketli ortalamaya gitmek isteyecektir. Burası da 66.150'den geçiyor. 66.150-200 buraların altında kapatmayacaktır ama iğne atmak mukabilinde ben bir 66.000 dolara dönüşü önümüzdeki saatlerde bekliyorum. Ha, bu nasıl olmaz? 66.000'e kadar bu fiyatın düşmeyeceğini nasıl anlarız? Eğer buradan fiyat 67.250'nin üzerinde saatlik kapatmayı başarırsa böyle bir düşüş olmaz arkadaşlar. Yükseliş kaldığı yerden devam eder. Dolayısıyla 4 saatlik tabloya bakarak pozisyon almak isteyen izleyicilerimize şunu söylüyorum. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda long pozisyon almayın. Bekleyin. Fiyat 67.250'nin üzerinde saatlik kapatırsa long pozisyona girin. 4 saatlik tabloya istinaden. Yani yine 66.400'ün altında kapatacak şekilde bakarak böyle bir girişi yapın. Yani aşağıda çıkacağınız yer belli. Neresi? 66.500'ün hatta diyelim. Bu küsurat birazdan daha yukarı çıkacak hareketli ortalama 66.500 diyelim. Çıkacağınız yer belli. 66.500'ün altındaki 4 saatlik kapanışta çıkıyorsun. Bunu cebine koydun. Long pozisyon için. Ama şu anda nereyi beklemen lazım girmek için? Saatlik tabloyu açacaksın abi. 67.250'nin üzerinde eğer saatlik kapanış görürsen hemen pozisyona gireceksin. 67.500'ün altında 4 saatlik kapatırsa da çıkacaksın. Şu anda kısa vadeli yapılabilecek en güzel setup budur. TP bölgesi de 68.500 olacaktır. Haberiniz olsun. Buraya geldiğinde karınızı alabilirsiniz. Zaten buranın üzerinde 4 saatlik kapattığı zaman biz anlarız ki günlüğü de kapatacak. Zaten böyle bir durum olunca da yükselişin şiddeti artacaktır.
78.200'lerin üzerinde gelecek bir günlük kapanış yükselişin şiddetini arttırır. Arkadaşlar 71.000 dolara kadar ben net bir yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. Hatta 72.500 dolara kadar da gidebilir. Zaten bu sefer buranın aşılması yeni bir all time anlamına gelir. Ondan sonra yükselişler belki 80.000 dolara kadar devam edecektir. Şu anda genel olarak görüntü güzel ama direnç alanlarında dikkatli olmakta fayda var. Spot alım yapmak için bakın. Spot alım yapmak için bence şu an direnç alanındayız. Şu an alınmaz. Ama vadeli pozisyona girmek için şu anda long pozisyon düşünülebilir veya eğer çok kısa vadeli böyle al satlar yapıyorsanız yine aynı şekilde 66.500'ün altındaki 4 saatlik kapanışta satacak şekilde burada yine spot alım yapabilirsiniz. Ben kısa vadeli yapmadığım için alım satım. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Burada tamamen kararı size bırakıyorum. Ben alım yaparken her zaman ifade ediyorum. Günlük tablodan başlıyorum arkadaşlar bakmaya. Bunu da sizin bilmenizi istiyorum. Bitcoin'deki genel olarak görüntü bu. Şu anda herhangi bir sıkıntı, kaza bela genel olarak yok. Ufak tefek evet kısa vadeli görüntülerde problemler var. Ama bunlar da kısa sürecektir. Fiyat genel olarak yükselişine kaldığı yerden devam edecektir. Bilginiz olsun ama yine de temkinli olmakta fayda var. Dediğim gibi sonuçta direnç alanında olan bir fiyattan bahsediyoruz. Bugün S&P 500 güzel gidiyor. Vermiş olduğumuz bölgeye kadar yavaş yavaş emin adımlarla gittiğini görüyoruz. 596 idi burada hedefimiz. Ufak ufak S&P 500 gidiyor. Genel olarak 573'ün altına inmesin bizim için bir tehlike teşkil etmiyor. Dow Jones da aynı hedefine doğru 44.750'ye doğru adım adım yükselişine devam ettiriyor. Burası da sıkıntı yok. Yani 42.300'ün altında kapatmasın yeter ki günlük bazda. Burada da bir sıkıntı yok. Nasdaq da keza aynı. Şu geçtiğimiz son iki günde fiyat bir destek alanına dönmüş ama para akışı pozitife geçtiği için burada da genel olarak hedefimiz ilk olarak biliyorsunuz 20.600 bölgesi. Devamında 21.100 bölgesi. Burada da bir sıkıntı yok. Yani 19.990 hatta 20.000 diyelim. Bunun altında günlük kapanmasın, herhangi bir problem burada da olacağını şahsen düşünmüyorum. Yayın kapandı diyen izleyicilerimiz var. Yayında nasıl bir sıkıntı var ki? Yayın açık gözüküyor. Bende akıyor. Şu anda sorun mu var arkadaşlar yayında? Takılıyorsa da isterseniz bir yenileyin çünkü bende herhangi bir sorun gözükmüyor.
Bir sıkıntı var mı şu an yayında değerli arkadaşlar? Neyse, herhalde bağlantıdan dolayı sıkıntı var. O halde biz de hızlı bir şekilde yayını sonlandıralım. Ondan sonra yani hemen hızlı bir şekilde konuyu anlatalım. Video şeklinde olsun en azından, izleyicilerimiz bu şekilde takip etsin. Volatilite tabii ki düşmeye devam ediyor. Yani piyasadaki yani şu an işler iyi gidiyor yani şu an VIX endeksine göre. Ama tabii keşke biraz daha yükselip düşseydi. O zaman daha iyi olurdu ama şu anda da işler iyi gidiyor. Fena değil. Sadece dolar endeksindeki görüntü biraz sıkıntı. Bu da tabii ki Amerika'da bir seçim olacak bildiğiniz üzere. Yani bir şey de kalmadı yani. Ortalama 15-20 gün sonra Amerika'da bir seçim olacak. Belki bir ay yoktur yani. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla dolar endeksi burada tabii ki güzel gözüktü. Ama sanki bu yükseliş fake olacak gibi hala. Yani şu anda bütün hareketli ortalamaları geçti belki dolar endeksi ama bana göre hala fake olma ihtimali oldukça yüksek ama şu anda olumsuz bir görüntü açıkçası yok. Sadece momentum biraz aşırı satın alınmış bölgeye geldi. Onun haricinde dolar endeksi yani 103.5'un da üzerine attı. Bu oldukça sıkıntılı bir durum tabii ki. Yani ilk etapta 103.5'un ardından tekrar 101.3'lerin altına gerilemesini bekliyoruz. Şu anda dolar endeksi güzel bir tepki aldı. Burada 100 bölgesinden iyi yükseldi. Umarım devamını getirmez. Çünkü dolar endeksinin yükselmesi bizim çok işimize gelen bir durum değil. Aleyhimize bir durum bildiğiniz gibi. Sen yani burada Russell 2000 de iyi yani. Burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Hedefini 2450'ye koymuş. Devam ediyor. Yeter ki 2220'nin altına inmesin. Bizim için önemli olan bu. Petrol fiyatları düşmeye devam ediyor. Buradaki görüntü gayet güzel lehimize işliyor. Yani şu an hedefi 70. Herhangi bir sıkıntı yok. Yeter ki 75'lerin tekrar 80'lerin üzerine çıkmayalım şu görüntünün üstüne. Çünkü buradan bir kere daha gelir 80'in üstüne çıkarsak burada trend değişir arkadaşlar. Petrol fiyatları yükselmeye başlayacaktır. O yüzden şu anda hedefimiz 70 dolar bölgesi. Şu anda görüntüler lehimize, herhangi bir aleyhimize olan görüntü şu anda petrol tarafında da yok. Bir çok Tim Bey bize hani destekte de bulundu. Onu kırmayalım. Şöyle bir bakalım genel olarak Euro dolar endeksine de sonra biz de geçeriz. Oradan altcoin'ler tarafına da şöyle bir göz atarız. Altcoin'lere sıra ne zaman gelecek bunu değerlendiririz. Şöyle bakalım. Evet, Euro dolar paritesi. Yani Euro dolar paritesi evet yani çok ciddi anlamda burada aslında ayın biri itibariyle trend terse dönmüş. Yani burada short pozisyona girilmesi gerekiyormuş. Yani en azından şuradan bakalım. Buradan çok bir şey anlamadım ama şuradan bakabiliriz. Evet yani trend terse dönmüş gibi. Hatta buna şöyle bir hareketli ortalama daha eklemek istiyorum.
Şöyle yapalım. Abi, trend terse dönmüş bir yıllık. Yani hızlı bir şekilde bunun 1.086, hatta bana göre 1.096 üzerinde kapatması gerekiyor. Yani bu şu anda long pozisyon oluşturulacak bir durumda değil. Yani buranın üzerine dönmediği müddetçe de genel olarak 1.064'e kadar, yani ilk etapta zaten şu 1.080'lere gelir de buranın kaybıyla şu 1.065'lere kadar bile düşüş devam edebilir. Yani bunda 1.098, yani üzerinde günlük kapatmadan çok işlem yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bunun üzerinde günlük kapatması gerekiyor. Diyerek şöyle bir geçelim. Bir dönüş emaresi açıkçası tamam, para akışı hala pozitifti ama hani bilemiyorum, belki şurayı bekleyebilirsiniz. 1.08 buranın altındaki günlük kapanışla pozisyondan çıkabilirsiniz. Öyle söyleyebiliriz. Evet, şimdi şöyle bir Bitcoin dominansına gelelim. Valla burada zaten ifade etmiştik. Yani genel hedefimiz %61.7. Yani dominansta da şu anda açıkçası böyle çok terse dönecek bir görüntü açıkçası görmüyorum. Şu an dolu dizgin yükselişine devam ediyor gibi. Yani dediğim gibi günlük bazda %58'in altına gerilemediği müddetçe altcoin'ler adına herhangi bir güzel görüntü yok. Burada hatta %57.7'lerin altına gerilemesi gerekiyor. Others Dominance tarafında düşüş devam ediyor 4 saatlikte özellikle. Günlük bazda da tekrar trend terse dönmüş gibi gözüküyor ama bunun çok süreceğini sanmıyorum. Yani şu yüzde zaten 9.48'e geliriz, öyle gözüküyor. Buranın kaybında bir 9.15'e kadar biraz daha gerileriz. Ben yine bu bölgeden yani 9.4 ile 9.2 arasından ortalama olarak sekeceğini düşünüyorum. Bir an önce %10'un her zaman ifade ediyoruz. Hatta %10.5'ların üzerine atmamız lazım. Others Dominance'da bunu görmediğimiz müddetçe altcoin'lerde herhangi bir yükseliş olmayacaktır. Yani sıra altcoin'lere bu şekilde gelebilir. Yani %10'ların 10.5'ların üzerine attığını görmemiz lazım. Others Dominance'ın aynı şekilde Bitcoin dominansının yani %58'lerin %57.7'lerin hatta mümkünse altına gerilediğini net bir şekilde görmemiz lazım. Yoksa burada çok iyi şeyler söyleyemiyoruz. Ama Ethereum'daki görüntü fena değil. Destek alanından aldık. Tam böyle iğnenin ucundan alamasak da 2380'lerden falan almış olduk. Şu an gayet güzel gidiyor. Yani Ethereum'da bir sıkıntı yok. Yeter ki 2500 dolarların altına tekrar gelmesin. Şu anda bir problem yok. Para akışı da pozitife geçti ki yani ayın 21 Haziran'dan bu yana, bakın tarihe dikkat edin. 21 Haziran'dan bu yana Ethereum'daki para akışı negatifte gidiyordu. Yani nereden baksanız 4 aydır negatifte giden bir para akışı vardı. Ve artık bu pozitife döndü. Yani şu anda Ethereum'u satmak için hiçbir gerekçemiz yok. Yani sadece 2500 doların altında olur da eğer bir günlük kapanış görürsek Böyle bir durumda Ethereum'u satıp Bitcoin'e geçebiliriz. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok ki zaten Bitcoin paritesi bazında da destekte duruyor. Yani 3840 Satoshi'nin altında kapatmadığı müddetçe Bitcoin'e karşı da çok satılacak bir görüntü göstermiyor. Bu Litecoin ile alakalı bir ETF başvurusu vardı. O yüzden Litecoin'i bir özel olarak incelemek istiyorum. Çünkü burada bizim için bir fırsat gözükebilir. Yani Litecoin de alabilirsiniz. Çünkü trend terse dönmüş. Yani en azından 70 doların altındaki günlük kapanışla çıkılacak şekilde Litecoin tercih edilebilir. Çünkü ETF'leri onaylanırsa ben 90 dolarlara kadar gelebileceğini düşünüyorum. Genel olarak 70 doların altındaki günlük kapanışla çıkılacak şekilde Litecoin alınabileceğini burada ifade etmek istiyorum. Ve Bitcoin paritesine de şöyle bir bakacağım. Litecoin'deki durum ne? Litecoin'deki durum Bitcoin paritesinde de aslında tam alınabilecek bölgelerde gibi gözüküyor. O yüzden ben çok burada da bir problem görmüyorum. Yani 105 Satoshi'nin altında bir kapanış görülürse, belki 105.000 Satoshi'nin altında, belki o şekilde satılacak bir görüntü oluşabilir ama onun haricinde herhangi bir problem Litecoin tarafında da açıkçası, yani Bitcoin tarafında da Litecoin için gözükmüyor. Bitcoin'e karşı da fena gözükmüyor. Yani müthiş mi duruyor? Yok, müthiş değil ama kötü gözükmüyor. Yani şu ETF olaylarından dolayı diyorum. Belki ufak miktarda Litecoin denenebilir. Haberiniz olsun. Şu anda yayında sıkıntılar oldu başlarken. O yüzden bunu böyle video olarak kalsın diye biraz kısa tutmak istiyorum bu videoyu. Zaten inceleyebileceğimiz her şeyi incelemiş de olduk. Yarın yayında olamayacağım çünkü İstanbul'da olacağım yarın. Cumartesi günü yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Cumartesi veya pazar günü devam ederiz. Pazar hatta belki kapanışları yorumlarız. Haftalık kapanışı pazar daha iyi olur diyerek yayını sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.